Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BRAİNROT evrimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 22 level olup nereye geçiyorduk? Bir dakika. Bir şey parkına mı? Larila çölünden işte Larila köyünden kaçacağız. Ve evet. O halde direkt kasılmaya başlayalım. Hiçbir şey öldüremiyorum zaten. Totem öldüreceğim. 2 saatim olacak. Auto clicker alsaydım bari ya. Neyse. Evet. Ben bunu öldürdüğümde arkadaşlar videoyu başlatacağım. Çünkü zaman hızlıca geçmesin diye. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar, çok az canı kaldı. O halde öldürmeye devam. Lan ne ara 72 milyonu geçti ya, ne oluyor? Bir öldüremedim. 46 milyon, 42 milyon, 38 milyon, 34 milyon, 30 milyon, 27 milyon, 23 milyon, 19 milyon, 15 milyon, 12 milyon, 8 milyon, 4,5 milyon ve evet. Bu hiçbir şey vermedi. Ya verdi de işte yani. Orangutini ananası niye bir türlü geçemedik ya. Çıldıracağım. Gel buraya sen. Seni öldüreceğim. Öldüremiyorum. Arkadaşlar ne olur yardım ya. Hiç kimse öldüremiyor. Hediye alayım bari şunu. Sesler geliyor yine. Arkadaşlar. Git. Evet, kupayı yıka bana gitti. <laughs> Evcil hayvanları birleştir var. Şundan şunu birleştireyim. Ya bir tane daha mı lazım? Of. <sighs> O zaman şunu açalım. Görevlerden neler var neler. Tüm günlük 15 boss öldür. İyi, ondan sonra burada da al diyor alalım. Hala geçemedim bir türlü. Orangutini ananasini. Bu arada arkadaşlar bir de ben buna önceki videoda Mateo demiştim. <laughs> Bir dakika. Ben ne hangi görev? Ha, başarım var mı? Bir dakika, şuradan envanterden. Seller diyor. Evcil hayvanlar, seller, eşyalar. Oh be, kullandım. Şimdi ne oluyor? Daha fazla mı oluyor? Daha mı fazla şey yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz? Daha mı hızlı hareket ediyoruz? Daha mı hızlı vuruyoruz? Bu arada oyunda zıplama olsaydı iyiydi.
3 dakika olmuş bile ya. Videonun yarısı bu elemanı öldürmekle falan filan geçti ya. Şaka gibi.
Orangutini Ananasini.
Hele şükür orangutini ananasini olduk. Evet. <sighs> Kaç vuruyoruz? Ya 7 milyon kasılmak çok zor. Zorlaştı ya. Evet, bayağı zorlaştı, bayağı bayağı. Ya. Ya yine sesler geliyor. Uğraş etmeyin siz. Geldim arkadaşlar. Ha, bunu tekleyebiliyor muyum lan neredeyse? İki vuruşta ölüyor. Babam domuzu da öldürüyoruz. Swing. Domuz derken aklıma Swingiro Bombardiro geliyor. Orada yavaşlık mı geldi bize? Hız mı geldi? Anlayamadım ki. Hızlandık gibi duruyor. Neyse. Yumurta açalım ha. 5 milyon bunu mu açsak mı? Bunu açalım. He. Bir de 45'lik gel bakalım. Neymiş? Dedik ve bunlar. Tamam. Dur seninle şey olalım gel. Dur az dur. Kalk da yapatın. Partiye davet et. Tamam. Evet. Bom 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 gorilla watermelon drill olmam lazım benim. Şurada. Evet. Burada benim sesime ne oldu ya? Bir dakika. <sighs> Hadi bakalım devam. Devam. Of, çok yavaş kasılıyoruz ya. Bakayım şu dükkanda neler var. Ücretsiz dedin abi. Heh, tamam. Şuradan kasa açalım bir tane şuralardan. Hemen kasa. Döveceğim seni, gel. Tamam. Şimdi takalım. Artık daha güçlüyüz galiba. 50K canım var.
Aa, Mete Tekin beni davet ediyor. Mete Tekin. Bil ki şu an videodayım, maalesef gelemeyeceğim. <laughs> Mete Tekin. Mete ya şu an ya. Mete inşallah küsmezsin Mete ya. Normalde vallahi gelirdim Mete ya. Bil şunu, tamam mı? Evet, devam ediyoruz. Artık birleştirebileceğim. Nereden birleştiriliyordu? Ya bir 22 level olsak da of, gitsek hemen. Sen de. Heh. İksir makinesiymiş bu ya. Makinesi. Biraz şunlardan öldürelim. Hı. Aa, 11 milyon vuruyoruz ha. İyi iyi. Yalan yok, iyiymiş. Aa, tripi tropi tropi trippa var. Bekle, geleceğim. Seni öldüreceğim. Bakalım kim kimi öldürüyor. Bunu bu arada öldürürsem çok fena kasılabiliriz. Hadi. Adam da hızlıca kasılır hem. Hadi ya, bu arada video 7 dakika olmuş. Bir ölmedin sen de be Trippi Tropiciğim. Evet, ölmesine çok az kaldı. Öl artık ve öl be, öl be. Öldü. Ha, gel totem alalım. O da saldırı. Of, çok yavaş kasılıyoruz. Aa, dur dur, şuna yardım edeyim. Bom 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 gorilla watermelon drill öldüreceğim. Gel buraya.
Adam bana vuramıyor. Vuruyormuş. Neyse, öldüreceğim seni. <sighs> Evet, bekliyoruz. Ben öldürdüğümde video açacağım. Arkadaşlar canı yarıya indi bile. Neyse, tekrardan durduruyorum. Arkadaşlar bir tane birisi öldürdü ya. Of, neyse. Bir tane adamla da partiye girdik. Ne oluyor? Şu adam mı? Subik. Subik bu mu? Subik. Subik dur. Subik çok hızlı.
Boom, boom, boom.
Gorilla Watermelon Drill oldum.
Gorillo. Watermelon Drillo.
Yes, yes. İşte bu be. İşte bu. Gorilla Watermelon Drillo. Şimdi bir dakika, sıradaki karakter neymiş? Buradan bakalım. Şimdi Tralero Okyanusu'nda bir tane böyle domuz var. İçinde de böyle karpuz mu vardı ne? O mu galiba ya? Neyse, 10 dakika olmuş bu arada video. Hadi bir 3 dakikada olsun. Yani 13 dakika olsun. Help for me. Ana şeyden çıkmışız. Niye? Neyse. Kaç oluyor bu arada? Evet, hemen bunu da öldürelim. Ölür müsün? Hadi şu Lirilla çölünden de kaçalım. Tralero Okyanusu'na gidelim. Dur dur, seninle takım olarak gel. Leon Drilla. Gorilla Watermelon Drilla falan filan var. Gel. Gorilla Watermelon Drilla çek, tekrardan çıktı arkadaşlar. Evet. Bu arada eşit küçük olması gerekmiyor. Ben de Gorilla Watermelon Drillo'yum, o da. Neyse. Evet. Ben tekrar şurada bekleyeceğim. Sweet Party'den ayrılmış. Yes, tekrar geldi. Ama çok güçlüyüz. Çok güçlü oldu.
Hadi ya, bir dakika kaldı. Bir türlü geçemedik şu Larila çölünü, bir türlü geçemedik. Benim de canım aynı değil mi? Galiba öyle. Yok, öyle değil. Abi ben ne anladım nasıl? Bir türlü geçemedik şu şey ya. Of. Arkadaşlar maalesef bugün yani geçemedik şu Larila çölünü. Yapacak bir şey yok. Neyse, videoyu kapatıyorum. <sighs> Dur bir şuradan şu ödülü de alalım. Bari. Olmasın. Kim? Alalım. Bekliyorum gelmesini. Hadi 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 alalım. Evet arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Goodbye. Bir dakika. Goodbye.